Şimdi dünyanın en büyük iki ekonomisi Amerika ile Çin, gümrük vergileri üzerinden yürüttükleri sert ticaret savaşında kritik bir dönemeçte frene bastı. Washington, Pekin'e uygulanacak yüksek gümrük vergilerini 90 günlüğüne askıya aldı. Peki bu adımı neden attı? 90 gün sonra ne olacak? Yasemin Işık anlattı.
Wow.
ABD Başkanı Donald Trump, Çin'e yönelik yüksek tarifeleri 90 gün daha erteledi. Peki bu yumuşamanın arkasında ne var? Aslında mesele yalnızca rakamlar değil, stratejik bir güç mücadelesi. Washington ve Pekin arasında ticaret savaşı, Nisan ayında Trump'ın tüm ticari partnerlerine yönelik yeni gümrük vergileri duyurmasının ardından kızışmıştı. Pekin söz konusu hamleye misilleme yapmış, aralarındaki ticari ilişkiler çıkmaza girmişti. İki ülke gümrük vergisi savaşında Mayıs ayında ateşkes kararı almıştı.
创新和发展的道路才能越走越宽。我们重视科技创新的国际交流，我们也认为科技创新的成果应当惠及所有的国家。
Hem ABD hem de Çin, Trump'ın bu yılın başlarında yaptığı ilk tırmanışın ardından birbirlerine uyguladıkları gümrük vergilerinde indirime gittiklerini teyit etti. Anlaşma her iki ülkenin de 14 Mayıs'a kadar bazı vergileri tamamen iptal etmesini ve diğerlerini 90 günlüğüne askıya almasını içeriyordu. O süre bugün doluyordu ancak ertelenmiş oldu.
We'll see what happens. We've been dealing very nicely with China, as you probably have heard. They have tremendous tariffs that they're paying to the United States of America. And we'll see what happens. They've been dealing quite nicely. The relationship is very good with President.
Askıya alınan gümrük vergileri 90 gün sonra yani bugün yeniden yürürlüğe girseydi bile gümrük vergilerinin büyük çoğunluğu iptal edildiği için ABD'nin Çin'e uyguladığı gümrük vergileri yalnızca %54'e, Çin'in ABD'ye uyguladığı gümrük vergileri ise %34'e yükselecekti. Ancak her iki hükümet arasındaki görüşmelerin başarıya ulaşması ve yeni bir anlaşmaya varılmasıyla bu ihtimal 90 gün daha ortadan kalkmış oldu.
我觉得话，可能通过谈判概率会比较大一点，因为他既然是商人的话，我觉得开战这种事情的话，对于他来说利益也会受影响。我是这样觉得，开战的话，对地球上任何一个国家，我觉得都没有什么好处。
Son aylarda Pasifik üzerinden taşınan mal hacmi düşmüş olsa da bu 90 günlük ateşkes yatırımcıların umudunu tazeledi. Küresel taşımacılık devlerinin hisseleri yeniden yükselişe geçti. Fakat herkesin aklındaki soru aynı. Bu sadece bir mola mı yoksa yeni ticaret düzeninin ilk adımı mı? ABD ile Çin arasındaki ilişkiler şimdilik daha dostane görünüyor. Ancak Trump'ın inişli çıkışlı siyaset tarzı göz önüne alındığında cevabı almak için 90 gün beklemek gerekecek.